Emirhan, şimdi seninle şarkı oyunu oynayacağız. Sercan bize bir kelime verecek.
En sevdiğim oyun.
O kelimenin geçtiği şarkıyı ilk bulan puanı alacak.
Serdar Ortaç'ın yarışması vardı böyle.
Aynen öyle. Bakalım Kıyas Podcast'te akacak mı bu oyun?
Defter.
Sen de ya. Ya yaz tahtaya bir daha tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Tut defteri kitabı, sarı çizgi.
Teşekkürler. <laughs> 1-0 öndeyim.
Ağaç.
Aç. <laughs>
Saçma mı oldu ağaç?
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana. Orman yok, ormanlar en sondu.
Bu sayılmaz ya.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda. Tema Vakfı'na. <laughs> 2-0 yaptım.
Bravo.
Ben bir ceviz ağacıyımı da söyleyebilirdim bu arada. Senin aklına gelmedi. Ben sana hatırlatayım.
Okul.
Okul. Okul.
Ya Ümit Besen'in var da Okul Yolu diye şarkısı. Hayatta söyleyemem. Okul.
Hayat bilgisi. Bu matematik bizi kandırıyor hocam.
Ha, okul nerede var orada?
Elde var sorular, gözyaşları, boş umutlar. Hesaplar tutmaz, tutmaz hocam.
Evet, okulu bekliyoruz hala.
Abi böyle bir şarkıda niye okul yok?
<laughs> Biz okulla bulamadık. Siz bulduysanız yorumlara yazın.
Saat.
Saat yok.
Saatim yok, tam olarak bilemem.
Yine bilemem.
Biraz...
Ya bir tane ben bileyim.
Hayır. Artık gidiyor.
Hemen devam ediyor sanki kendisi.
Sanki oyun oynamıyormuşuz gibi devam ediyor. Lan nereden çalmaya çalışıyorsun? Ne amacın ne?
Kamera çekiyor yani. 3-0 oldu ama Emirhan bilene kadar oynamaya devam ediyoruz.
Ya hayır oğlum.
Oda.
O da.
Odam kireç tutmuyor. Kum <laughs> katmayınca.
Bravo.
Helal olsun. <laughs>
Sayın Zülfü Livaneli'den özür diliyorum.
Böylece 3-1 ile bu bölümü ben kazanmış oluyorum. Siz bizim bulamadığımız kelimeyle bulabildiniz mi? Bu oyunu devam ettirmemizi ister misiniz? Ya da edeceksek başka seslerle mi devam edelim? Yorumlara yazın.